Abi afiyet olsun.
Okumadan duramıyorum
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok da yakışıklısın ha.
Durmuş Bey. Okudukça
Sağ ol abi.
Vallahi.
rahatsız oluyorum ya.
Gel kahve ikram edeyim sana.
Kahve?
Vallahi ben rahatsız oluyorum, okumayı bırakıyorum ya.
Rakı olursa olur. Kahve içmem. <laughs> Kahvede ne dikim oluyor rakı varken. <laughs> Sen senele bugün Ürgüp'e bu ay bu sene Ürgüp'e gelme.
Alıyorum gazeteyi, şey yapıyorum, okuyorum, sinirleniyorum, kaldırıp atıyorum.
Benim şarabımı içme. Canına bir okuyayım senin.
Tamam söz. Vallahi geleceğim vallahi.
<laughs> O zaman bunu izlersin. Seni bilgisayara göndereyim veya internete yükleyeyim.
Aman ha gülerler bize vallahi.
Ne gülecek oğlum? Herkes bilmem neyini yayınlıyor. Konuş bir taraftan da. Türkü söyle.
Gel beraber, gel beraber şey yapalım.
Ben vallahi yeni yedim.
He?
Yoksa yardım ederdim. Müşterilerin de ne çay içiyor ne ısmarlıyorlar arkadaş.
Ama sana müjdeyi vereyim. İşim halloldu.
Ne müjdesi? Hayır öyle mi? İyi, hayırlı olsun.
He. Evet, sağ ol.
Hallolacak tabii yani. Ben sana dedim hiç şey etme. Kaygılanma. E artık kutlarız artık.
Hı hı.
Şu Mehmet de Kıbrıs'tan gelse de.
Gelsin lan.
Gelse de diyorum.
Ama bu Mart'ın sonuna doğru gelirler.
Ağustos'a gelirse anca bilmiyorum vallahi gidelim.
Çünkü tayini çıkıyor ya damadın.
Öyle mi? Ha, ondan haberim.
Komple gelecekler.
Ondan haberim yok. Abdurrahman günaydın. Ne düşünüyorsun ya? Kara kara düşünüyorsun da.
Sabahtan beri bizi çekiyor. Yeter yeter.